Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yasemin ben. Bugün sizlere Kraft'a ait Tatlı Rüyalar Tavan Projektörünü tanıtmak istiyorum. Kraft birçoğunuzun da bildiği gibi Türk markası. Ee, sağ tarafta açma kapama ses sensör düğmemiz var. Şu an kapalı konumda. Low düşük ses seviyesi. High yüksek ses seviyesi. Ben yüksek ses seviyesinde bırakmak istiyorum size anlatmak için. Şu gördüğünüz alan projector e, ekranı. Yıldızlar, e, çiçekler ve kelebeklerle desenlendirilmiş gayet şık bir tasarımı var. Sol tarafta gece lambasının moduna geçmek için e, bir tuşumuz var, düğmemiz var. Manuel olarak açıp kapatabiliyorsunuz. Bu ekranda gördüğünüz ayıcıkların üstüne ışık geliyor. Tam şu tepede. Bastığınızda kapanıyor. Ee, yine sağ tarafta, orta tarafta projector e, açma kapama düğmemiz var. Şu an projektörümüz açık konumda. İttirdiğimiz zaman e, bu ay işareti geldiği zaman kapalı konuma geçiyor. Tekrar aşağıya doğru ittiriyoruz. Açık konumda. Projektörü açık bırakmak istiyorum size göstermek için. Ee, sol tarafta ses sensör düğmemiz var. Ses sensörü ne işe yarıyor diye sorarsanız, ses sensörü bebeğiniz ağladığında devreye giriyor. Ee, bir melodi çalıyor ve e, projektörünüz de açıksa tavana ışıklar yansıyor bu projector ekranından. Yukarıya doğru ittiriyorsunuz. Burada bir ağlayan bebek resmi var. O gelecek. Ee, zaten tuşları açıp kapadığınızda sesleri duyuyorsunuz. Sesli bir e, uyarı geliyor olduğuna dair. Şu alt tarafta hoparlör çıkışımız var. Sesimiz buradan yayılıyor. En altta e, melodi düğmemiz var. Sesleri manuel olarak değiştirebiliyoruz. Şöyle basayım. beş tane kendine ait melodisi var. Bu şekilde. Şimdi kapatıyorum. E, ses sensörünü e, nasıl çalışıyor diye sorarsanız şöyle mesela alete vurduğumda o sesi algıladı.
Onu da göstermiş olduk. Ee, arka tarafını da göstereceğim. Arka taraf vidalı. Çevirerek açıp kapatabiliyorsunuz. Montajı kolay. E, pille çalışıyor cihazımız. Ben şimdi ışığı kapatacağım. Tavana nasıl e, yansıdığını göstereceğim projektörün. Işıklandırmanın. Evet. Renkler e, kırmızı, mavi ve yeşil. E, kırmızıyı çok algılayamıyor. Maviyi de algılayamıyor. Yeşili daha net algılıyor kamera. O yüzden çok da e, fazla çekmeyeceğim. Bu şekilde temel olarak. Karanlıkta görüntüsünü göstermek istiyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma e, abone olun. Beğen tuşunu e, basın. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle, saygıyla kalın. Hoşça kalın.